Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Şöyle sizlere güneşli günden bir açılış yapayım. Evet, bugün yine terasımdayım. Bir saniye. Anahtar aldın mı annem? Gel hadi. Sen beni orada bekle, ben geliyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar, hava güzel ama birçok düşündüğüm iş vardı. Maalesef bugün de zamanım yok. Şöyle dün Türk bakkalından bahçeye dikmeye soğan aldım. Soğanlar dikilecek, beni bekliyor. Diğer tarafta da şöyle toprak aldım. Biliyorsunuz artık biber fidalarının ekme zamanı geldi. Hatta birkaç kişi ekmiş gördüm ama ben de maalesef ekemedim zaman bulup da. Şöyle bahçeye ekeceğim. Bekle anneciğim. Bakın arkadaşlar, sizlere terasın durumunu göstereyim. Burası daha böyle temiz, düzenli hali. Eğer bundan yarım saat önce görseydiniz tam bir felaketti. Halıyı kaldırdım, astım. Şöyle bismillahla düşmeden bahçeye bir ineyim. Düşmeyelim annem, tamam mı? Onlar var ya. Hoppala şöyle vay vay vay. Rüzgarı da kesin duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Vallahi bugün bütün gün arkadaşlar arkadaşlar diye.
Tepeme geçecekti anne.
<laughs> Aynen, yani düşmeyeyim diye kendimi böyle başka yere verdiğim için kafam orada olunca böyle sürekli <laughs> arkadaşlar diyorum. Şöyle bahçeye indim. Sizlere bahçenin durumunu dediğim gibi bir görseydiniz. İnanın çarşamba günkü olan rüzgar bunun yanında hiçbir şey değilmiş. Fırtına dün tam bir felaketti. Buraları bir görseniz böyle, yani adını, aklınıza ne geliyorsa. Hatta şöyle şeyi göstereyim bizim, bakın. Buralar artık bakmayın arkadaşlar, inanın yani fırtınadan dolayı ne varsa çör çöp komşuların şeyleri bize gelmiş. Bunlar kırıldı. Şöyle bakın, her taraf böyle kırık. Ben daha topladım buraları. Yani buralar toplanmış hali. Bakın şöyle göstereyim. Fırtına burayı falan kırdı, böyle attırdı dışarılara. Yani böyle çatlak, kırık her yer. Allah'tan yani canımıza bir şey olmadı. Mala gelsin her şey. O yüzden buraları yenilenecek. Bu şekilde oldu. Çekil anneciğim, ayakların çamur olmasın. Bak terası yeni sildim. Hadi gel. Tamam, çık oradan. Köstebekler toprakları kaldırmış. Gel. Komşu artık bu arada bir haftada ne yediyse arkadaşlar <laughs> tamamını görmüş olduk. Bütün çöpleri kadının uçmuş buradan buraya gelmiş. Topluyorum dedim ama hala çimenlerde plastik parçaları var. Tabii bizden de ona mutlaka gitmiştir.
Yani hep, bütün her şey karışmış oldu değil mi kızım?
Hı hı.
Çocuklar da çok korktular. Bu arada eşim diyordu herhalde Köln'de mi dedi anneciğim be? Beş kişi ölmüş fırtınadan diye.
Hollanda'da mı ne bilmiyorum. Bir yerde.
Belki daha fazla olabilir. Allah artık rahmet eylesin değil mi anneciğim?
Um,
Gerçekten inanılmaz derece oldu. Allah beterinden saklasın.
um,
Annem bak, aa, bizim şeyler de hala komşunun orada annem.
ne?
Şu plastikler. Kedilerin ayaklarına batar. Onları al şunları. Bizim onlar bak. Evet. Karşılıklı toplayacağız bahçeyi. Başka yapacak bir şey yok. Bu arada dünkü fırtınanın ismi Zeynep'miş değil mi Funda? Zeynep fırtınasıymış. Bu arada böyle fırtınaların, e, fırtınaya isim koymak isterseniz.
Bin euro.
Yok hayır anneciğim. E, diyelim ki ben mesela gelecek fırtınada oraya yazılıyormuşum.
Evet.
Fırtınanın isminin Funda olmasını isteyince üç yüz elli euro para ödemem lazımmış.
Ama o gelecek mi gelmeyecek mi bile belli değil artık yani.
<laughs> Gerçekten var ya o kadar saçma. Ben de diyorum ki aa Zeynep diye diyorum Türklerin ismini şeye fırtınaya koymuşlar. Meğersem koymak isteyince para diyormuşsunuz. Oraya başvuru yapıyormuşsunuz. Bunu da duymuş olduk.
Biz de adını ne koyalım?
Bir yaşıma daha erkenden girmiş oldum.
Anne ben adını ne koydum biliyor musun? Korkmaz Ailesi kırk üçe abone olun. Evet bugün Korkmaz Ailesi kırk üç geldi.
<laughs> Evet. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Allah bir daha yaşatmasın gerçekten değil mi?
Amin amin.
Bizde yani küçük bir şeyler var ama. Anam o da bana oradan bakıyor camın arkasından.
Mütze.
Gel.
Gel Mütze.
Mütse gel kızım.
Mütze de Almanca'da şapka demek.
Evet şapka demek anneciğim. Şurayı şöyle kazacaktım işte güzelce.
Abi.
Toprağa çevirip soğanı dikecektim ama maalesef bugün zamanım yok, olsun bakalım.
Anne anne içine giriyor resmen.
Hadi Fundam gel biraz bir etrafı toplayalım.
Soğan için mi?
Efendim?
Soğan için mi?
Evet. Kimler varmış kimler çatılarda? Çatı kuşları, baykuşlar var mı? <laughs> Melih de bizi çatıdan izliyor gördüğünüz gibi el sallıyor. <laughs> Çatıdan bakacağına yardıma gelsene.
Sonra gelirim.
He, gelirsin sonra işler bitince.
Yakında çatıdan değil de bacadan bakar anne.
Yaramaz seni baykuş. Evet arkadaşlar, yine çocukların çok sevdiği bugün şöyle yayla çorbası yapıyorum.
Oo.
Yoğurt da beyaz olduğu için tuhaf görünüyor bizim ya. Tereyağını, nanesini güzelce böyle yine kızarttık. Meleğim şöyle dikkatlice şey yapabilir misin annem, ben mi yapayım? İçine deviriver gitsin hadi.
Ben yaparım.
Heh.
Ben aşçıyım, yaparım ben.
Ana oğul yemek yapıyoruz güzelce. Devir bak.
Bismillah.
Biraz arkaya çek şeyini, şunu poposunu, tencerenin poposunu. He. Evet, aferin oğluma, aferin, başardım bak.
Oo.
Hadi bakalım. Yaptığın banasa, öğrendiğin kendine.
Mis gibi. Evet.
Heh, koy şuraya tencereye artık. Şöyle yemeklerimizi yavaş yavaş yapalım da. Burada sizlere Meleğimi de göstereyim. Anam kim varmış orada, kim varmış? Gel görün gel.
Mektup gelmiş okuldan. Okul kabul etmiş bunları.
Ya.
Ya.
İyi aferin.
Gösterme, gösterme. Adresi gösterme.
Adres falan vardır anneciğim sen. Au, ne öyle şey? Dön bakalım arkana. Şöyle gel aşkım bir.
Ver.
Vay vay vay. Anam bir dakika. Teyzelere yemek gösterirken yemeğimiz şey olacak, yanacak bir dakika. <laughs> Vallahi arkadaşlar karma karışık bir videomuz. Gördüğünüz gibi ne diyorlar ona? Şeylik böyledir.
Heh. Evet teyzeleri. Nasıl olmuş Melih?
Güzel olmuş bence.
Fulyam yine gördüğünüz gibi saçlarını örmüş.
Kim yaptı bunu?
Kendi oğlum.
Oo. Bana yapmış mısın?
Melih sen de yani bunu ben küfür olarak anlarım. Diyorsun ki çocuğu bunu kim yaptı? Kim yapabilir?
Belki kardeş yapmıştır.
Kim? Funda.
Ne yapmıştır demek ki?
Funda lastik bile bağlamıyor saçını.
Çocuk kendisi yapıyor. Kendi kendine yapıyor.
Kendi yapıyor oğlum.
Çocuğun günahına bak.
Güzel olmuş.
Değil mi?
Hı.
Aferin benim kızıma. Her şey de elinden geliyor. Hatta birazdan da Melih abin saçlarını örür. Olur mu?
Tamam.
İyi bakalım. Hadi şimdi ben burada videomuzu durdurayım da sen git bir de bebeğine elbise dikmişsin ya. Al gel teyzeler beğenecek mi gösterelim. Oldu mu anneciğim?
Tamam.
Hadi kızım. Evet teyzeleri söz verdiğimiz gibi bakın Fulyam bebeğine kostüm dikmiş. Sizlere göstermek istedi değil mi anneciğim?
Evet.
Vay vay vay. Bir maşallah deyin teyzeler artık şöyle.
Kendim diktim burayı, böyle dik.
Evet. Fulyam evde ne kadar böyle eski giyilmedik tişörtler şeyler varsa onları alıyor bu şekilde.
Evet.
Bebeklerin üzerine kesiyor, dikiyor değil mi anneciğim?
Evet.
Bugün de böyle hatta üzerine tacı yapmış bebeğin. Oo.
Hadi sakın.
Şu şeyi de bilirsiniz, süsü de düğünlerde genelde e, düğün yakınları yani yakınlarının şeylerine takıyorlar, ceketlerine.
Evet.
Bize de bir yakınımızdan gelmişti. Onu da almış, değerlendirmiş. İnanın benim bile aklıma gelmezdi böyle yapması. Funda beğendi mi kardeşim bebeğini?
Böyle yap.
Gel bakalım.
Hı hı. Hı hı.
Gel gel, küsmek yok, geç sen de gel.
Küsmüyorum ben.
E bir gelsene bir görün teyzelere ya. Teyzeler Funda'mın da var marifetleri. Şimdi söylemeyi unuttuk diye açık küsü verdi galiba da. Değil mi kızım?
Hı hı.
Benim kızım da çok güzel temizlik yapar. Neyle temizlik yapıyorsun odaları temizlerken?
Sirkeli sudan.
Evet. Benim kızım da suyun içine sirke koyar. Güzelce her tarafları temizler değil mi anneciğim?
Hı hı.
Yani sadece Fulyam değil benim şeyli kızım da değil mi?
Hı hı.
İkisi de marifetli. Aferin benim anneme, hadi bakalım. <laughs> Açık darılıverdi öyle de ama öyle bakma canım, ağlıyor gibi sen de.
Ya anne.
Böyle ekstra, ekstra şeyleri pek yapıyorsun sen, duygusallığı ya.
Ya hayır, duygusallık yapmıyorum anne ya.
Hmm.
Benim çok yeteneğim yok.
Var var, senin de yeteneğin var.
Bir tek temizlik yapabiliyorum. Fulya ooo say say meseleler yapıyorum.
İkiniz de yeteneği var. İkiniz de seviyorum, tamam mı anneciğim? Prenseslerim benim, kuzularım. Hadi bakalım devam edelim videomuza. Evet teyzeleri, yine biz mutfağa girdik. Dikkat et anneciğim. Melih'imle Fulyam bana yardımcı. Bugün kağıtlı pasta yapacağız.
Evet.
Melih hayırdır? Melih de mikser hazır bekliyor ama malzeme yok ortada.
Evet.
Hadi bakalım. Bugün hiçbir şeyi ben ellemedim. İkisi çıkardılar. Şimdiye kadar eksik bir şeyimiz yok. Yumurtaları, vanilya suka, bakpulva, yağı, şekeri, unu, çikolatası, her şey tamam. Annesi şimdi onları bir karıştıracak. Fırına gönderip yiyeceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Anne sen elleme biz yaparız diyorlar ama işte. Aferin benim çocuklarıma. Hadi bakalım kolları sıvayıp doğru iş başına. Ben de yardıma geliyorum hemen. Evet teyzeleri, sütümüzü unutmuşuz. Allah'tan hemen aklımıza geldi. Son anda sütü de getirdik.
Evet.
Bu arada <laughs> Fulyam yapmaya başladı bakalım. Her şey size ait, tamam mı?
Bunun lezzeti bugün iki katı daha fazla olur bence. Size güveniyorum. Hadi bakalım. Daha fazla şu mikser sesini duymak şey yapmasın, sizleri rahatsız etmesin. Kapatalım. Yine devam ederiz. Evet arkadaşlar, keklerimi hazırladım. Onlar fırında pişiyorlar. Onlar pişsin. Birazdan çocuklar sıcak sıcak yerler. Hemen şöyle yayla çorbamın yanına. Çorbamın ağzı kapalı. Bu pişti. Şöyle spagetti hazırlıyorum. Kıymam vardı, dolapta çıkardım. Birazcık buzu çözülsün. Ben spagetti sosunda böyle kıymasını fazla kullanmıyorum. Çünkü çocuklar kıyma çok olduğunda ağır geliyor, sevmiyorlar. Şöyle sarımsak, yeşil biber, kırmızı biber, soğan, olmazsa olmaz sosları ve bir de baharat koyuyorum içine. Birazdan bunu hazırlayacağım böyle. Bugünkü yemeğimiz de bu olacak. Hatta şu an cumartesi günü, saatlerimiz gördüğünüz gibi üçe yaklaştı. Ama biz bugün geç kahvaltı yapmıştık zaten. Semih'im çalışmıyor evde olduğu için biraz uyumasını istiyorum, onu böyle erkenden kaldırmıyorum. Herhalde genelde bütün anneler böyledir yani. Çocukların uyumasını isterler. Ee, biliyorsun, birçok kişi biliyor zaten bizi önceden takip edenler. Benim büyük oğlum Semih'im sağlıkta çalışıyor. Ee, önümüzdeki ayda hastanede çalışacağı için dün e, şey aşısı eksikmiş. Tetanoz aşısı. O yüzden dün tetanoz aşısı oldu. Birazcık tabii kolu ağrıyor. Dedim hem o evdeyken şöyle sıcak kek yesin, bir şeyler yesin diye. İşte ben de böyle mutfaklardayım yani normal olarak. Hadi bakalım kekimizi yapayım ben, böyle pişince de yine birazdan gösteririm. Evet, dumanı üzerinde keklerimiz hazır. Şöyle fırından çıktılar. altı tane de tekrar koydum. Onlar da pişiyorlar. Şöyle bugün bir önce yemek öncesi pasta masta bir şeyler de Melih'im.
Evet.
Bu arada Melih'im de yanımda, artık onu göstermeyeyim. <laughs> O da kahve falan hazırlıyor. Bu şekilde böyle yiyeceğiz inşallah bugün. Göz hakkınızı helal edin. Şöyle hemen bundan basit bir kek yoktur herhalde. Yapmak isterseniz hemen yapın, atın fırına gitsin. Bunu da buradan söyleyeyim. Çünkü bazen gerçekten bir tane keki bile böyle ima ediyorlar. İşte sen kek gösterdin, benim canım çektiyse günah senin diye. Ben bunlara yani bana Instagram'dan falan yazıyorlar. Cevap bile vermiyorum. Yani gerçekten gülünecek bir olay.
Evet.
Herkesin de evin, evinde olan sütü, şekeri, unu karıştır işte değil mi Melih?
Evet.
At fırına, pişsin yani.
Pasta yaparken en önemlisi ne biliyor musun anne?
<laughs> Yani şu, şöyle şunu söylemek istiyorum.
Sevgi.
Televizyonda onca reklamlar çıkıyor. Yemek reklamlarını. O reklam çıktığında artık reklamı değiştiriyorsunuz mu televizyonu, başka kanala atlıyorsunuz mu atlamıyorsunuz mu bilmiyorum.
Evet.
Muhtemelen izliyorsunuzdur. Bu da onun gibi bir şey. Yani yaptığımız alt tarafı bir kek. Lütfen böyle kötü yorumlar yazmayın.
Aynen.
Hadi bakalım, bizi güzel yüreğiyle izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederiz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.